Babatorik.
Süper Lig'de Trabzonspor kendi sahasında Elazigspor'u ağırlayacak. E, Trabzonspor hafta içi bir Avrupa Ligi maçı oynayacak ama e, yani kadrosuna baktığımızda, hani kadro derinliğine baktığımızda hani Elazığ maçından ziyade zaten favori olduğu bir maç çıkıyor. Macar ekibine karşı zaten Avrupa Ligi'nde favori ama e, Elazığ maçına çok fazla ben etkisinin kalacağını düşünmüyorum. Yani orada alınacak kötü sonuçlar bile e, çok fazla olumsuz etkilemeyecektir. Yani sakatlık ya da böyle bunun gibi e, olumsuz e, bir durum haricinde Trabzonspor'un Elazığ önünde ben hem e, ilk maçı oynaması nedeniyle biraz daha favori olduğunu düşünüyorum. Hani e, kendi sahasında oynayacak oynayacağı için. Biraz Elazığspor'a bakmak lazım. Elazığspor e, soru işaretiydi açıkçası. Çünkü çok fazla transfer yapmıştı. Şimdi burada başka bir sorun da şu, hani son anda lisansların çıkartıldığı falan söyleniyor. İşte Bülent Uygun'un açıklamalar yapıyor. Destek olunmalı, şehir destek vermeli. Maddi durumlarla ilgili bir sıkıntılar var anlaşılan ama yani bir taraftan böyle bir durum var. Bir taraftan da yapılan e, on altı ya da on yedi transfer. Yani az da rakam değil açıkçası. Hani bir taraftan bu kadar transfer, bir taraftan bu kadar borç. Hani bunlar nasıl dengeleniyor? Federasyon bu durumlara ne diyor? Yani ne yapıyor? Yani bunun bir açıklaması olması lazım. Çünkü e, izah edilmesi gereken şeyler bence. Bu kadar e, kulüplerin hani bu durumlarının artık e, yani görmezden gelinmemesi lazım. Federasyonun bu anlamda hani bu soruyu sorması lazım. Çok mantıklı bir soru çünkü. Hem bir tarafta maddi sıkıntılar var hem de on altı on yedi tane oyuncu transfer ediliyor. Yani E, buna bir bakmak lazım bence. Bunun dışında tabii Elazığspor'un ilk hafta izlenim mesela Faubert iyi bir oyuncu olarak gözüktü. E, zaten e, yani yapılan transferler içerisinde hani Feyenoord'a da önemli bir oyuncu ama Faubert biraz daha böyle yıldız kategorisinde bir oyuncuydu. İyi gözüktü. E, Herveton bildiğimiz gibi, bıraktığımız gibi e, zaten e, güzel de bir gol attı açıkçası. Kendi kalitesinde attı ki Herveton çok iyi bitirmişti geçen seneyi. E, Zega'ları da beğendim ben. Ajax altyapısında yetişmiş bu Hollandalı oyuncu. E, benim yeteneklerini beğendiğim iyi bir sol bek. Çünkü zaten sol bekte sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden bu tercih de olmuş. E, tandemde Bilika ile Sedat'ı izledik. Sedat kırmızı kart cezalısı. Fenerbahçe maçını gördüğü e, kırmızı kart nedeniyle bu maçta oynamayacak ama e, önlerinde Sezar'ı, Sezer'i, Sezer Bodur'u, e, Bülent'i gördük. Murat Kayalık ilk Süper Lig maçıydı. Onun dışında çok az Süper Lig'de mücadele etmiş Köksal Yedeği gördük geçen seneki kadrosunda Elazığspor'un. Fena bir mücadele sergilemediler ama Trabzon karşısında işlerinin zor olduğunu düşünüyorum. Benim favorim Trabzonspor. Hafta içindeki maç ne kadar olumlu ya da olumsuz, yani sakatlık böyle çok e, büyük bir sakatlık ya da bir sıkıntı olmazsa Trabzonspor maçı kazanır diyorum. Benim iddaa yorumum bu şekilde açıkçası.
Babatorik.